Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere anlatmak istediğim proje arkadaşlar CryptoUnity. CryptoUnity arkadaşlar bir borsa ve bu borsadan bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Yakında yakında nelere geliyor arkadaşlar? Google Play ve App Store'a mobil, mobil uygulamaları geliyor arkadaşlar. Bundan ilk önce bahsedelim. Öncelikle bir de bu videoya geçmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını ve bu videoda arkadaşlar Ve bu videoyla para kazanıp veya para kaybedeceğinizi unutmayın dostlarım. Bu video sadece bir inceleme videosudur. Bunu söyledikten sonra hemen başlayalım artık. Burada en önemli haberlerden bir tanesi App Store uygulamaları gelirse çok güzel olur. Daha yeni yeni başlayan bir sistemleri var arkadaşlar Crypto Unity'nin. Ve burada uygulama hakkında daha fazla bilgi edin ve öğrenmeye başlayın demiş. Burada arkadaşlar devamına baktığımızda ön satışları açılmış ve arkadaşlar yirmi çanta şimdiden doldu ve aşağıdaki bu butona tıklayarak satın alabilirsiniz diyor. Burada arkadaşlar ön satışları var ve ön satışlarında en önemlisi arkadaşlar Lenovo gibi bir ismin, Lenovo gibi bir ismin sponsorları olması bence bu gayet önemli. Çünkü bu Lenovo sponsorluğunda büyük işler yapabilirler. Güzel başlıyorlar diyebiliyoruz bu işe, yani sponsorlarını almışlar sırtlarına. Devam ediyorlar arkadaşlar. Bu konuda gerçekten güzel bir e, şirket yapmışlar. Zaten App Store'a ve Google Play Store'a geleceğini söylemiştik sizlere arkadaşlar. Burada da demişler ki güvende kalın demişler. K Y C demişler, Wechat demişler, Skynet demişler. İlk merkezi kripto borsası olacak arkadaşlar bu. Kullanıcıların fonlarını bağımsız ve denetime tabi saklama kuruluşu koruma altında tutuyor. Sorumlu kalabilmeniz için soğuk bir cüzdan sunuyor, sunuyor arkadaşlar sizlere. Bunlardan bahsediyor bizlere. Şimdi devamına baktığımızda son haberler. Burada projeyle ilgili son haberlere göz atabiliyorsunuz. Mesela bir son dakika sanal para birimi sağlayıcısı olarak kayıtlı CryptoUnity denmiş arkadaşlar. Ve arkadaşlar Binance Feed'in betasında da bir CryptoUnity ile ilgili bir yazı olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Bu da önemli bir ayrıntı arkadaşlar. Binance'ın da yer vermesi güzel bir olay arkadaşlar. Bundan da bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar bu borsa sorunları çözüme giden bir borsa gibi. Kullanıcıların fonları bağımsız, düzenlemeye tabi saklama kuruluşu tarafından koruluyor demişler. Bir kripto borsası olarak kullanıcılarımızın varlıklarını, güvenliğini ve gizlilikleri çok ciddiye alıyoruz demişler. Müşterilerimizin kripto varlıklarını, şirketimizin varlıklarını ayrı tutulmasını sağlamak için sistemimize bağımsız bir emanetçi uygulayacağız demişler. Ya burada bir çözüm sunmuşlar arkadaşlar buraya. Bir sorun yazmışlar. İlk sorunumuz neydi arkadaşlar? Merkezi borsalar hakkında şüpheli duruyor. Çünkü kullanıcıların fonları üzerinde kontrol onlarda da var demiş. Burada bunu çözmüşler. İkincisi kripto dünyasında yeni gelenlerin ve yeni başlayanların her şeyi kendi kendilerine hesaplamaları bekliyor demiş. Burada arkadaşlar bunu da bir çözüm bulmuşlar. Hani bu diğer borsalardaki sorunları ele alıp kendi borsalarında bunu çözmüşler. İşlerinde arkadaşlar. Yol haritasına baktığımızda Quarter birde lisans başlamak için belgeler sunulmuş. Beyaz liste almışlar. Workshop uygulaması başlayacak. CoinGecko ve CoinMarketCap'te listelemeler olacak. E, dünya çapında bir ön satışları, atölye uygulamasını yükseltip değişim, geliştirme sistemleri ve PancakeSwap'ta listeleme gelecekmiş. Sonrasında özel airdroplar, erken erişim testi, ekibi genişletmek ve C E X listesi. Üçüncü sürümde de ise mobil uygulamanın alfa sürümünü başlatacaklar ve yeni işlevlerini sunacaklar. Soğuk cüzdanı geliştirecekler. Dördüncü çeyreklerinde iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinde beta uygulama sürümünü başlatacaklar arkadaşlar. Ben bu arada token satışlarına da gireceğim birazdan arkadaşlar. Burada ortaklarında en önemlisi bence Lenovo Certik'i de görüyoruz burada arkadaşlar. Certik'te de bir puanlama ölçüsü var ve puanlamada yüksek finans almışlar. Burada birçok bilindik ortakları da görüyoruz arkadaşlar ve burada da arkadaşlar sıralamaları var gördüğünüz gibi. Partnerler önemli. Burada bize ulaşacak yerleri vermişler. Şimdi arkadaşlar uygulamalarına geldik. Uygulamalarını da söylemiştik. Güzel bir arayüzleri olacak. Zaten burada nasıl bir arayüzleri olacağını göstermişsiniz. Siyah bir tema kullanmışlar. Gerçekten güzel arkadaşlar. Mobil arayüz temaları çok bence güzel duruyor. E, umarım içi de uygulama gelişiminde o kadar güzel olur diye diyebiliyoruz arkadaşlar. Burada e, I C O'lara da katılabileceksiniz. Daha otantik bir deneyim mi istiyorsunuz? Merkezi olma unsuru, başlangıç dostu demişler. Tokenomi'ye baktığımız zaman arkadaşlar tokenomik kısmı geniş ve yardımcı.
Neat cut.
Burada bir e, video, Crypto Unity'den ilgili bir video arkadaşlar.
Crypto Unity.
E, burada arkadaşlar bir milyar tane olacağını, tokenin küt olacağını ve ondalık sayısını veya Binance akıllı zincirinde olacağını söylemişler arkadaşlar. Denetimleri Certik tarafından yapılmış tokenlerinin ve o yüz üzerinden seksen sekiz almış. Bu gerçekten güzel bir denetim oranı arkadaşlar. Bunu başarmışlar. Jeton hakkı ve döküm duvarı aktif demişler. Burada sahipler için ödüller demişler. Burada arkadaşlar jeton toplamak, ödülleri tutmak ve airdroplar. Bunları da arkadaşlar aynı zamanda bir airdrop yapacaklarını da sahiplere özel söylemişler. Token dağıtımının arkadaşlar likidite ekosistemine yüzde yirmi, bir Presale Slovenya altı, proje yüzde on dokuz, Balkanlara yüzde dört, takıma yüzde altı, Presale'de yüzde yedi, dünya Presale'ini yüzde otuz sekizine ayırmışlar arkadaşlar. Burada ve kilitlerin açılma zamanından da bahsetmişler. Burada holders'ların, likiditelerin, marketinglerin ve araştırmaya ayırdıkları yüzdelerden bahsetmişler ama ay ay olaraktan. Komisyonlardan bahsetmişler arkadaşlar. Pazarlama satın alırken yüzde bir, satışta yüzde üç ücret alıyor. Sahip ödülleri satın alırken yüzde iki, satışta yüzde iki, araştırmada yüzde bire yüzde üç, likiditede yüzde ikiye burada yüzde bir gözüküyor arkadaşlar. Takımlarımıza baktığımız zaman takımlarının burada hikayelerini görüyoruz. Aynı zamanda bir video da yapmışlar takımlarla ilgili. Takımların canlı yüzleri belli zaten. Ekiplerinden Sandy, Spenko mesela C E O'ları, Anja aynı zamanda C E O'ları, C T O'larından tutun, sosyal medya ve yöneticilerinden halkla ilişkilerine kadar herkesten bahsetmiş arkadaşlar burada bizlere. Ve görüyorsunuz arkadaşlar şirketin çalışanlarının hepsinin LinkedIn ile birlikte hepsi var arkadaşlar. Bu güzel bir olay. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Yani büyük ihtimal, e, birazcık ekibin biraz da Rus gibi duruyor. Tabii ki de hepsi Rus diyemeyiz arkadaşlar. Haberlerine baktığımızda son olarak haberlerine, bu projeyle ilgili haberleri, Crypto Unity ile ilgili haberleri burada paylaştığımızı görüyoruz. Bu sistem güzel olmuş. Beyaz kağıtlarına bakacağız zaten ayrıyeten arkadaşlar. Ve airdrop kısmına bakacağız. Bir Gleam airdrop'u yapıyorlar arkadaşlar. Toplamda yedi bin yüz kırk iki nokta sekiz yüz elli yedi tane. Hatta bu yedi bin değil arkadaşlar, yedi milyon yüz kırk iki bin yani elli bin dolarlık cut token veriyorlar. Kendi tokenlerinden arkadaşlar. Birinciye ödül, e, on bin dolar, ikinciye yedi bin beş yüz, üçüncüye beş bin gibi azalıyor arkadaşlar. Güzel ödülleri var. on çarpı da beş yüz tane special gift vereceklermiş. Bu da iyi arkadaşlar. Burada on dört gün kalmış airdrop'a. Buradan yetmiş dokuz gün kalmış pardon airdrop'a. Gördüğünüz gibi bitmesine buradan katılabiliyorsunuz arkadaşlar. O entry'ymiş. Burada atölyelerden bahsetmişler. Kripto para birimlerinin temel birimleri. Mesela burada atıyorum burada daha fazla nelerdir gibisinden sorular sorabiliyorsunuz atölyede. Takaslar. Ee, burada da yakında daha fazlası gelecek. Şimdi ön satıştan birazdan bu şey ön satış arkadaşlar. Daha önceki ön satışları bitmiş. Faz iki falan. Gördüğünüz gibi Balkanların bitmiş. Beyaz liste bitmiş. Faz ikisi bitmiş arkadaşlar gördüğünüz için. Şimdi sıra buradayız arkadaşlar. Bir gün fiyat artışları için bir gün otuz beş dakika kalmış. Ben buradan arkadaşlar bir alım yapacağım. elli dolar civarında bir alım yapmayı düşünüyorum. Ama önce giriş yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, giriş yaptım. Phase üçteyiz. Şu an whitelist only Phase iki bitmiş. Şu an Phase üç, Phase dörtte tokenin tanesinin fiyatı daha da artacak arkadaşlar. Burada arkadaşlar satın, e, alım yapmak için buy cut diyeceğiz ve benim MetaMask'ımı bağlayacağım. Daha MetaMask'ımı bağlamadım arkadaşlar. Şuraya da wallet'ınızı girebiliyorsunuz isterseniz. Ben mesela wallet'ımı şöyle girmek istiyorum. Edit dedik. Mesela wallet'ım artık orada yazıyor arkadaşlar. Burada buy dediğimiz zaman kripto yöntemlerinden seçeceğim ve B U S da almak istiyorum arkadaşlar. yüz euroluk değil, ben elli B U S demiştik. kırk beş euroluk alsak kaç B U S'ta denk eder? kırk yedi. kırk sekiz euroluk alsak yok, kırk yedi euroluk arkadaşlar. Alayım ben, e, yaklaşık kırk dokuz B U S elde edelim. E, burada arkadaşlar MetaMask'ı bağlıyoruz elli B U S değerinde. Sonraki diyoruz bir B N B fee vermemiz lazım alım için arkadaşlar. Bağlama tamamlandı. Şimdi buy cut diyeceğiz. Tekrardan buy dedik, bakalım. Şimdi MetaMask'ımıza bir kontrat işlemi gelecek. Zaten onay vermeden alamazsınız biliyorsunuz arkadaşlar. Burada onayladığımız zaman bekliyoruz hemen token alımı. Benim de bu proje için ilk token alımım transaction successful dedi arkadaşlar. Ve burada bir, e, arkadaşlar gördüğünüz gibi alım işlemini gerçekleştirdik. Burada alım işleminin detaylarına bakabileceğiz zaten. Burada paramız azalmış mı hemen? Zaten fee'yi almış. Burada hemen bastığımızın da gittiğini görüntüleyeceğiz. Gittiğini nerede anlayabiliriz arkadaşlar? Bir daha deniyoruz mesela almayı. Atıyorum kırk yedi deneyeceğim bu sefer de. Bunu arkadaşlar kripto basta seçeceğim. Zaten aldığımızda para yetersiz diyecektir. Şimdi gördüğünüz gibi denedim. Balansiz, e, yetersiz dedi. Alımı gerçekleştirdik arkadaşlar. Buradan da istiyorsanız presale'a katılabiliyorsunuz. Tabii ki de burada aynı para kazanma ihtimaliniz de var. Para kaybetme riskiniz de var. Tüm paranızı da kaybedebilirsiniz. Buradan çok da fazla para kazanabilirsiniz. Bu sizin riskiniz. Belki almak isteyenler kaybedeceği miktarı önemsemediği miktar kadar yapabilirler. Ama dediğim gibi arkadaşlar fazlasına göz yummayın lütfen. Hani Böyle çok riskli miktarlar yatırmayın. White paper'larına da baktığımız zaman arkadaşlar burada gördüğünüz gibi aslında sitede anlattığımız interaction giriş kısmı var arkadaşlar. Giriş kısmında problemlerin çözümleri ve nasıl bir çözüm yapacakları vizyonlarından bahsetmiştik. Projelerinden bahsetmiştik. Telefon mobil uygulamalarını ben gerçekten arayüz olarak beğendim ama inşallah uygulamada da o kadar iyi çalışır. Daha çıkmadı Google Play ve Android'e bunları sunacaklar arkadaşlar. Exchange, Exchange Wallet, Exchange sistemi, wallet sistemi, N F T Marketplace, workshoplar, aramalar gibi destek ve support'u da olacağını söylemişler arkadaşlar burada. Burada exchange sisteminden de detaylarından, wallet'larından, kripto wallet'larından ve soğuk cüzdan, soğuk wallet'larından da bahsetmişler arkadaşlar. Burada portföyü de rahat bir şekilde görebileceğiniz bir sistem yapmışlar arkadaşlar. N F T Marketplace'i olması güzel. Ee, workshop'a da yer ayırmışlar. Yani aslında borsa gerçekten güzel duruyor ama tabii ki de biraz daha tanınıp güven kazanması lazım böyle borsaların. Hani birden çıkalım, uygulama çıkartalım, para aksın değil arkadaşlar. Tokenomiklerini de zaten detaylı incelemiştik. Burada zaten sistem bölünmesini detaylı inceledik. Burada vestinglere baktık arkadaşlar. yüzde yirmi mesela atıyorum altı ay boyunca ilk ay vermeyecektir büyük ihtimal gibisinden. Ee, burada likiditelerine baktık. E, dumping wall'larından bahsetmişler. Bunları inceledik ve komisyonlardan ve yakımlarından aynı zamanda tokenomiklerinin bahsetmişler. Hani bir borsa olarak bir token de çıkarmak istiyorlar cut token olarak. Planlarından bahsetmişler. Private sale'dan, Slovenya, Balkan ve tüm dünya satışlarından zaten bu katıldığımız tüm dünya savaşı Mayıs satışı Mayıs yirmi ikiye kadar devam edecek. Fund usage'den bahsetmişler ve development planlarda zaten roadmap'lerini incelemiştik. iki bin yirmiden beri piyasada çalışıyorlar arkadaşlar. Burada soru cevap kısmı da yapmışlar. Takımlarını incelemiştik. Bütün takımlarına bakmıştık zaten birlikte. Burada da arkadaşlar disclaimer'da vermişler her projenin verdiği gibi arkadaşlar. Start simple, stay secure demişler. Burada da güzel bir sözle bitirmişler arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Hani size bu e, projeyi tanıtmak istedim ben. CryptoUnity adlı borsayı tanıttık. Zaten artık e, aylık olarak çalışmaya devam edeceğiz. Yayınlarda da e, Discord'umuzda da görebilirsiniz. Hatta Discord'umuzda da yayınlarımız var. Hepinizi bekliyorum diyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.